Oha.
Oha. Kucaktasın diye de bu kadar olmaz ki. Olmaz abiciğim. Tamam. Bak sinirlendi.
Ay Herkül.
<laughs> Sinirlendi.
Kapı.
Almak istediler yani. Parayla ise bile almak istediler yani.
Çünkü Yeşilköy'de 10 tane hane varsa
Turkcell Platinum Park hakkında düşüncelerimden bahsedeceğim. İlk defa böyle düşünceler yapacağım. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Turkcell Platinum Park'a geldik. Yanımızda exotic French Bulldog yavrumuzla beraber Herkül. Bunda değişik bir hikayesi var. Anlatacağız onu sonra. Bununla beraber buraya gezeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Böyle vlog tadında olacak. Yanımda tur rehberim Sarven Bey. Bugün onunla birlikte buradaki şeylerin tadına varacağız diye düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Ne var ne yok biz de çok bilmiyoruz. Offroad tarzı şeyler varmış. ATV'ler varmış. Yanımızda bu elemanla beraber offroad yapmayı düşünüyoruz. Nasıl olacak? Kaç kilo bu? 8 kilo civarında bir şey galiba. Ya normal French Bulldoglar gibi değil.
tabii 4 kilo falan.
Daha ufak bir şey.
Bu özel.
Manyak bir şey. Suratı böyle yaşlı tipli. Hadi gidelim içeri bakalım. Evet arkadaşlar, burada geyikçikler var. Onlarla Herkül'ü buluşturacağız şimdi. Herkül bak ne var burada? Ne var oğlum burada? Herkül bak geyik var. Geyik var burada.
Ha, kaçıyorlar.
Tipe bak, tipe bak. Üzüldü. Bak geviş getiriyordu abi.
Çok korkaklar uzaklaştı.
Herkülü görüp kaçtılar mı?
Kanka.
Ya. Ne zamanlar Hasan var. <laughs> Niye yamuk oldu? Geri zekalı.
Şimdi birazcık geziyoruz burada ne var ne yok diye. Önümüze toy poodle'lar çıktı. Ama bizi umursamıyorlar. Herkül seni umursamıyorlar.
Aa bak gerçekten çok tüyleri bakımsız gördün mü tüyleri falan. Biraz keçi gibi olmuş tüyleri.
Bunlar büyük toy poodle ama.
Evet bak ama sağ soldaki küçük sadece.
Şu galiba koyun dolly olabilir.
Hiç kalkmıyorlar ha.
Herkül bak kim var oğlum orada? Şu gelecek.
Herkül? Kim var orada?
Psikolojiye zaten şu an dışarı bile çıkmıyor. Oha.
Oha, toy poodle'ın büyüklüğüne bak.
Toypoodle mu? Evet.
Hey, merhaba.
Oğlum ilk defa bu kadar büyük görüyorum.
Yaklaştırsana Herkül'ü.
Bu kırma bir şeydir bu.
Yanına geçsene, boyutuna bakalım. Oğlum böyle bir toypoodle mu olur?
Herkül tut oğlum.
Yüksek bayağı. Şurama geliyor yani.
Oğlum neredeyse ghost gibi lan boyu.
Golden kadar. Kuzuya benziyor.
Kuzuya benziyor cidden. Ne?
Şşt.
Merhaba.
Os. Os. <laughs> Serben bir koklatsana elini.
Gittik ya. Bundan oldu bak.
Gel Herkül bak.
Bundan oldu.
Yakınlaştırsana.
Geç.
Bak gel.
Korktu ki o.
Gel
Ay
Gelmez ki.
gel korkma.
çıkmasın Destina üstüne bak şey yapıyor.
Herkül gel buraya gel. Gel.
Kim var? Kim var orada?
Isırır ha bu.
Bence de ısırır.
Sana çok asabi. Baksana hiçbir şey yok.
Cino Cino Cino.
Gözleri nerede?
Bence koklamak istiyor.
Bence koklamalık hiçbir şey yok ya.
Gözleri nerede?
Gözleri yok, kör o.
Çok küçük. Burnundan nasıl yapıyor?
Herkül ah ah.
Herkül.
Ay ananı ananı. Oo.
Atlar ki istese.
Oğlum korktum lan.
Oğlum içeride daha var lan.
Sağlam zıplıyor istese.
Oğlum bir toy poodle'dan korkacağıma inan.
Evet içeri.
Ben de.
Ay şu içerideki ne çok değişik.
Gerçekten bir toy poodle'dan korkacağımı hiç beklemezdim yani.
Bak. Siyahı var bir de galiba. Şunlar yavruları mı?
Agresif ve büyük.
Acaba bak şunun yavruları olabilir mi bu ikisinin?
Bu dişi mi erkek mi?
Dişi sanırım. Erkek mi? Anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Bak bir tane de siyah var çünkü içeride.
He-Man gibi ya.
Bence şu ikisinin yavrusu olabilir bunlar.
Aa burada at var gelsene.
Ha evet.
Bayağı gerginler ya. At mı var orada? Nasıl at var?
Bildiğin at var.
Tyson?
Gofret.
Oha, çok değişik bir yer, at var.
Gofret.
Bu da şimdi ısırır bizi. Hey.
Gofret yemek.
Şeker falan yok mu acaba? Ay.
Bak oldu. Sevdiriyor mu acaba?
Bilmiyorum ki.
Herkül'e göstermek istiyorum atları.
Bence gösterme.
Sinirlenebilir.
Atları besleyebileceğimiz bir şey falan var mı?
Niko. Niko seri gel. Bu erkek.
Bakabilir miyim? Oha.
Sakin ol Herkül. Kucaktasın diye de bu kadar olmaz ki. Olmaz abiciğim. Tamam oğlum. Tamam oğlum.
Ya Herkül avlıyor ya. Bu da ayağını yere vuruyor, haberiniz olsun.
Sen tamam tamam.
Hadi gel.
Soygun fena.
Değil mi o büyük olan?
Bayağı fena.
Aa burada da köpek var lan.
Aslında çok güzel duruyor.
Toy Poodle hakkında düşüncelerin?
Tatlı bir köpek.
Bu kadar mı?
Av köpeği olmuş olur.
Hırçın biraz ama.
Ama burada bakımsız. Baksanıza şunların haline. Bir bu şekilde bakılır mı ya?
Niko.
He.
Hiçbir köpek bakmıyor.
Ne var? Ne var? Aa, doberman mı? Aa, Desna.
Küba'yla Bella. Bella.
Aa bak bunlar benim istediğim. Aa dober bak şu da. Kulakları olan doberman. Bir de kulakları kesin.
Kuyruğunu kesmişler onu.
Merhaba.
Küba.
Niye böyleler?
Köpek barınağına geldik galiba.
Herkese
Ama niye öyle yürüyor? Desna niye öyle yürüyor?
Evet. Bak böyle böyle şey.
Yeni uyanmıştır moruk belki.
Ayaklarını yukarı çeke çeke.
Ayağının üstüne yattıysa hayvan.
Ne var orada oğlum?
Herkül tut.
biraz çarpık basıyor bunu.
Tut oğlum.
Bunlar hiç sosyalleşmemişler ki.
Herkül de korkunca umrunda olmuyor ya.
Evet, hiç sesi çıkmıyor. Baksan kaçıyor. Herkül hadi git.
Bir kucağına alsa kucağında hırlayacak kesin bak.
Heh.
Kucağında reis değil mi?
Titriyor bu da.
Sevdiriyor sanırım bunlar. Bunlar sevdiriyor. Bak bu Herkül.
Bir kapacak parmağını, parmaksız kalacaksın.
Sen vurma, korkuyorum.
<laughs> Herkül'ün tipe bak Allah aşkına.
Oğlum nasıl titriyor bu?
Bak patisini çekiyor ısırmasın diye.
Kaslanmış ama bak şey yapmaktan. Niko bacaklarına bak. Şuralarına.
Bunlar bir şey yapmıyormuş, gördün mü oğlum?
Gel oğlum.
Gel kötü.
<laughs> Herkül uzadı.
Kalksana korkuyor.
Yok oğlum sen şey.
Ulan korkuyor korkuyor nereye gidiyor?
Poodle'dan gerçekten korktum ama ya.
Bence çok güzeldi.
Çok güzeldi de
Islak mendil.
Yani o kadar büyüğünü ilk defa gördüm size olarak.
bayağı büyüktü.
Aynen ya.
Ya mançadan bayağı iki katı gibi bir şeydi yani.
Aynen ya.
Evet.
Ya bir Amerikan staff'ın iki katı gibi bir şeydi.
Oo nasıl bir zıplama şekli ya?
Oğlum zaten
Evet çok
Abi şuraya kadar falan atladı ha.
Zaten toy poodle'ların özelliği o.
Toy Poodle'lar sirk köpeği.
Yemin ediyorum bak bir toydan hakikaten böyle bir geri çekileceğim.
Arkadaşlar hemen bir bilgilendirme. Toy Poodle'lar normalde zaten o boyutta oluyor.
Düşünmezdim yani.
Yani normal boyutu o diyebiliyorum. Genel işleri sirk köpekleri
Aferin oğlum.
Çok büyük lan.
olarak kullanılıyorlar diyebiliyorum. Öyle yani.
Gereksiz büyük yani.
Biz böyle yürümeye devam ediyoruz.
Şimdi dışarı çıkarsa sıçrar ama.
Burası yalnız Belgrad'dan falan daha güzel. Bir tek gölü yok herhalde.
Belgrad'da zaten bir tek yürüyorsun.
Neler var neler yok bakmaya devam. Şu an poodle gördük, at gördük.
Devam ke.
İki tane Doberman'la bir tane köpek gördük. Hani neler, aynen.
Doberman'a benziyordu o ya sanki.
Neler yapılıyor ne, onlara bakacağız.
Andırıyor.
Ne yapıyorsun?
Size kızılcık sopası yapacağım.
Ne sopası?
Kızılcık. Bunu da birine vurduğun zaman moruk var ya böyle kıpkırmızı oluyor. Şöyle
Sen peki niye kamp videoları çekmiyorsun?
ben niye çekmiyorum biliyor musun? Ya çocukların da önüne geçmek istemiyorum başka çekenlerin. Ondan kaynaklı.
Peki Herkül'le kamp yapar mısın?
Herkül'le kamp yaparım.
Herkül seni korur değil mi? Dışarıda bırakırsın.
Ya o biraz göreceli tabii de.
Dişi bir köpek bulup yoluna bakabilir yani. Sapanca günlük kiralıyor evet abi.
Kendi boyuna göre değil mi?
Tabii tabii.
O zaman bir exotic French bulur ya kamp ortamında.
Bulacağız ona ya. Düzeleceğiz inşallah.
Bu videodan sonra talipleri gelir diye düşünüyorum.
Tabii tabii. 8 aylık şu anda kendisi. Ama başladı yani bir şeyler yapmaya.
Blue önceliğiniz mi? Blue yavru.
Tabii yani saçma sapan hayvanlarla teklif gelmesin abi. Yani bir haysiyeti var. Bak bu şimdi var ya bu böyle.
O zaman bekle bekle bekle. Şimdi Ali da Herkül'ün sahibi, sen de yan kesicisin.
Ama bana bir şey yapmaz ki o köpek.
Tamam bir deneyelim bodyguard eğitimi. Hadi.
Yapmaz bana bir şey.
Tamam bir deneyelim hadi, fışk fışk yap.
Bana mı yapacak?
Ben sana yapacakmışım.
Aynen sana saldıracak. Sen de bodyguard köpeğinle
Oğlum Ali de bana yapsa Herkül belki saldırabilir de ben ona yaparsam o bana saldırır.
Herkül umurunda bile olmaz.
Tamam deneyelim abi. Bodyguard köpeğinle sen ona kim o de.
Ama sen böyle canın acıyormuş gibi falan yap böyle.
Herkül.
Bak sinirlendi.
Ay Herkül.
<laughs> Sinirlendi.
Kapı oğlum. Kapı oğlum. Kap.
Çat.
Kim o?
Acıdı acıdı. Çok acıdı kalp.
<laughs> Kaçıyor.
O da gidiyor. O ondan önce gidiyor. <laughs> O da gidiyor. O ondan önce gidiyor.
<laughs> Baba kulakları dikti gidiyor.
Evet bakmadı arkasına bile bakmadı.
Herkül.
Koştursana buraya doğru, koştursana.
Herkül gel. Bırak.
Koş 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 koş.
Bırak bırak. Herkül koş.
Koş.
Gel buraya.
Koş koş hadi hadi.
Heh, geldi.
Koş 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 koş. Kızılcık sopasını sevmedi.
Kızdırayım mı? Kızdırayım mı bak?
Sinirlendi mi yoksa burnundan mı soluyor?
Götünden soluyor, götünden.
Abi renklere bakar mısınız? Buna Exotic Blue Tan French Bulldog diyorlar.
İsterseniz daha açıklayıcı da gösterebilirim yani.
Erkek diyorsun ha?
Erkek erkek. Devam edelim yolumuza.
Oraya değil oğlum, hadi gel.
Şu taraftan gidiyoruz arkadaşlar. Herkes beni takip etsin.
Ali de köpeğinle mutlusun.
Yalnız bu hakikaten acıtır ha.
Tabii ki de.
Niko bak.
Onun hikayesini de birazdan anlatacağız.
Daha hızlı vurman lazım ama. Şuraya doğru bak.
Acıyor biraz.
Herkül'ün French Bulldog'un çok içler acısı. Aslında sonu güzel biten bir hikayesi var. Onu da birazdan anlatacağız. Çok el değiştirdi. En sonunda gerçek sahibine geldi diyoruz.
Geri geldi diyor.
Geri geldi yani.
Aa bak buradan.
Evet. Şu an ormanda yürümeye devam ediyorduk. Önümüze at çıktı.
Bu tam at da sayılır.
Bu bize tepik atmaz inşallah.
Yok lan bu minik.
Şöyle koşuyor mu? Yani ip çekiyor.
Şey ne yapacak? Çok merak ettim Herkül. <laughs> Herkül'ü merak ettim.
Avlayacak.
Ya ben bir daha bindim.
Tepik atar, tepik atar.
Yani
Neydi oğlum o?
Yine biz geçerken sinirlendiler. Aşırı sinirlendiler. Oo, oo.
Atlar o var ya.
alır onu.
Bence atlamak istese atlar.
Atlamak istese atlar o zaten. Herkül gel bakayım.
Korktu ama herkes.
Korkar tabii. Ben olsam ben de korkarım.
Bence Herkül'den korktu.
Ben korktum. Köpeğin korkması normal yani.
Ben çok yaklaştırma.
Oha ya. Oy.
Üstün hep kırmızı toprak.
Herkül oraya girse bence yok ederler.
Üstüne falan atlar. Mario eziyor yani şeyi. Yaratığı. Hadi yürü.
Mario'ya da benziyor bence.
Ha, o kadar büyük yeriniz var mesela. Niye bunu bu kadar küçük alan yapıyorsun?
Bunu herkes şikayet etmiş zaten
Buradan şikayette
E haklı yani.
biliyorum şikayet sayfasında.
bulunuyorsun değil mi?
E tabii ki bu kadar geniş alanda
Ne diye?
Toy poodle'ların tüylerinin çok fazla keçe gibi olduğunu söylemişler.
hayvanları küçücük yere tıkmışsın.
Bir de mama
Geçmemiş.
Allah Allah.
kaplarını falan pismiş. Onlar geldiği zaman.
Abi olabilir, hayvan mı? Bakmıştır.
Şikayet varmış. Evet.
Olabilir yani.
Bayağı.
Abi ben bakımsız olduğunu düşünmüyorum.
10 kişiden 8'i.
Bakıyordur.
Şikayet ediyor musun sen de?
Ben de ediyorum.
Ben etmiyorum. Eşek kadar daha bu kadar büyük toy poodle gördünüz mü? Kocaman yapmışlar işte.
Daha büyük bir alan yapabilirler bence.
Oğlum normal ırkı zaten o kadar.
Aa tabii büyüyecek ırkı öyle.
Onlar
Oğlum Türkiye'de sen kaç tane gördün ama o kadar büyük?
tamam, onlar cüceleri birleştiriyorlar. Ufak ırk yaratıyorlar.
Cüce Herkül mü?
<laughs> Bu da sonradan çıkma ırk ki.
Herkül cücesi. Bu mu? Bu
Egzotikler falan.
Şey, laboratuvar köpeği.
karmaşık bir piç kurusu bu.
Ya French Bulldog var mesela. Ondan sonra bütün cüce French Bulldog'ları buluyorlar. Exotic diyorlar falan. Böyle şeyler.
Bizimki orijinal.
Exotic French ha?
Birebir. Bir çizgi bir.
Arkadaşlar böyle ateş yakma alanı tarzında bir yere oturduk şu an. Size bir şeylerden bahsedeceğim. En son olarak da şeyden bahsedeceğim. Turkcell Platinum Park hakkında düşüncelerimden bahsedeceğim. İlk defa böyle düşünceler yapacağım. Bunu iyi dinleyin. Normalde böyle düşünceler çok yapmadım. Hani hayvanat bahçesi videom da var. Onu en sonunda yapacağım. Ama bundan önce French Bulldog, Exotic French Bulldog yavrumuz hakkında, gelişi hakkında biraz garip bir gelişi var. Olaylı bir gelişi var sahiplerine. Alida ile Sarven'e. Olaylı bir gelişi var. Bunun hakkında biraz onlardan bilgi almak istiyorum. İlk önce Alida, Herkül'ün hikayesini anlatır mısınız?
Herkül'ün hikayesini anlatayım size. Bir tane arkadaşımı gördüm yolda. Kucağında bu. Dedim ne kadar tatlı, ne kadar hoş. Al istersen dedi, senin olsun.
Yüksel yüksel.
Ama tabii ki de belli bir şey karşılığında. Neden? Çünkü bu hayatta her şeyin bir bedeli var, değil mi?
Evet, genelde köpekler parayla satılıyor.
Tabii. Tabii.
Aslında keşke parayla satılmasa, sahiplendirilse her şey daha güzel olacak.
Ondan sonra.
Sarven,
Evet.
gelişmeyi anlat.
Sonra biz bir bedel teklif ettik. Onlar bir şey söylediler, biz bir şey söyledik vesaire. Orta yolu bulmak için bu arada bir tabii zevkle, memnuniyetle.
Biraz yükseltebilir misin ses tonunu?
3 aydır da bizdeydi Herkül. Tabii büyüdü de bayağı bir dana gibi oldu. Alıştık vesaire. En son dedik ki hani nedir son söyleyeceğiniz, ona göre alalım. Sonuçta yani parayla veriyorlar. Sahiplendirmiyorlar vesaire.
Ve hani almaların sebebi de bayağı alıştılar bu köpeğe. Hani mecburiyetten bakmışlardı ilkten. Ondan sonra alıştıkları için hani artık sahiplendikleri için almak istediler yani. Parayla ise bile almak istediler yani.
Çünkü Yeşilköy'de 10 tane hane varsa 15'inde kaldı.
Aynen. Ev ev dolaştı bu köpek. Sonra
Ondan sonra yine saçma sapan teklifler oldu vesaire. Biz verdik. Alamadık. Neden?
yüksek fiyatlar verildi.
Yani saçma sapan teklifler vardı. Alamadık. Ondan sonra tabii verdik vesaire. Ali dedi ki işte ben geri Herkül'ü istiyorum. Ama nereye gittiğini bilmiyoruz bu arada köpeğin. Birkaç ufak araştırmadan, sorgulamadan sonra bulduk yerini.
Şahitlerimiz Niko ile Destina tabii ki.
Aynen.
Ondan sonra asıl sahibini de bulduk. Aslında bize veren kişinin de değilmiş Herkül. Öyle bir şey var. Her neyse. En son bulduğumda bir veterinerdeydi. Veterinerin sahibinde bir golden'ı varmış. Ölmüş o. Bunu onun yerine işte arkadaşı ona hediye etmiş. Asıl sahibi hediye etmiş Herkül'ü. Neyse. Konuştuk dedik böyleyken böyle. Hani biz dedik köpeği istiyoruz. Veyahut da dedik
Biz ilk önce veteriner boşken gittik.
ha veteriner boşken bir pazar günü gittik.
Gece gittik. Gece orada kalıyordu Herkül. Hatta direkt Ali'de kokusundan camda viyak viyak ağlamaya başladı.
Evet orada bir gördük, alamayıp geri döndük. O biraz trajikomik oldu tabii. Ondan sonra işte salı çarşamba oldu.
Onun videoları varsa olmadı koyarız buraya.
Ekleriz onları da video.
Tamam, koyarız.
Salı çarşamba günü oldu. Veterinere gittim ben Alla'yla. Anlattık derdimizi. Böyleyken böyle, bu arada ismi değişmiş. Herkül'ün tacı yapmışlar orada.
Taci olmuş. Taci.
Kimlik falan bizde olduğu için bilmiyorlar. X bir isim koymuşlar. Tacı yakıştırmadım ama sihirli annemdekiyle ona bakın her neyse. Dedik ki abi böyleyken böyle biz dedik bu köpeğe baktık. Anlaşamadık, verdik. Ama dedik hani zaten bize verilmediği için vermek zorunda kaldık dedim. Düzelttim. İşte ismini söylemek istemiyorum. Sahibi, köpeğin asıl sahibi, adamın, veterinerin kankası.
Yani best friend'i. Bir de onunla görüşmemiz lazım vesaire. Daha evvelden de Ali de onunla görüşmüştü. Tabii benimle hiç görüşmemişti. En son artık son çare ben hep söylerim. Konuşmak var, konuşmak var, bir şey söylemek var derim. Tatlı dil
Tatlı değil, yılanı deliğinden
Yılanı deliğinden
ya aslında
çıkartır.
çıkardı.
tatlı dil de değil de nasıl söylemesini bilmen lazım. Aradım, bir 15-20 dakika görüştük. Çok da hani düzgün bir adam. Ve köpeğin sahibi parayla falan satmak istemiyor, karşı aynı zamanda. Hani bana verirken bile dedi ki hani ben size bunu veriyorum, tek isteğim dedi sokak hayvanlarını besleyin dedi. Biz dedim zaten besliyoruz, onun için problem yok dedim. Velhasıl kelam. Herkül dur oğlum dur.
Sakin ol oğlum.
Sakin ol. Sakin ol, karakolluk ol tamam sakin. Neyse veterineri aradı. İşte konuştu. Masraflarına karşılık alabilirsiniz demiş. İşte onlara da bir ay falan kalmıştı zaten biz bulana kadar. Bir aylık süreçte işte aşılarıydı, işte kuduzu parazitiydi, işte çip takıldı hayvana. Ondan sonra işte yediği mamaları vesaire.
Yani masraflarını ödediniz ve aldınız mı?
Oğlum otur, otur. Aynen öyle, masraflarını ödedik, aldık tamamen.
Şu an artık gerçek sahibinde.
Evet, köpeğin ilk sahibiyle de görüştüm. Artık dedi benden çıktı dedi Sarven. Senindir dedi. Yani bundan sonraki aşamalarda dedi beni aramanıza gerek yok dedi. Artık top benden çıktı dedi. Yani bizim oldu. Zaten pasaporttaki o kimlikteki ismini de değiştirdik. Kendi üzerimize aldık.
Köpek güzel bir sahibe gittiği için hepimiz mutluyuz. Hayırlı olsun diliyoruz. En sonda şimdi Turkcell Platinum Park hakkında yorumlarımdan bahsedeceğim. Normalde burada offroad yapacağımızı falan düşünüyorduk.
Herkül gel oğlum.
Fakat bayağı ilgisizler. Yok hocalarımız yok. 6'dan sonra çıkamıyoruz gibisinden olaylar oldu. Bir de bayağı diğer konularda da ilgisizler. Benim hayvanat bahçesi videom var. Onda her şeyi yaptık. Bizim için hayvanları çıkarttılar. Bir sürü etkinlik yaptık. Bütün hayvanları seferber ettiler videoya. Ya bayağı dolu dolu bir video oldu. Fakat burada pek bir ilgi olmadığından dolayı yani herhangi bir şey yapamadık. Sadece kafes içindeki toy poodle'ları gördük, atları gördük. Ve ufak bir alan zaten. Ama mesela ben bir önceki gittiğim hayvanat Polonezköy Zoo ailesini bayağı beğendim. Orada bir gününüzü dolu dolu yaşayabilirsiniz hayvanlarla. Hem salık hayvanlar var, hem kafeste hayvanlar var. İzin alıp o kafeslere de girebiliyorsunuz. Orası mükemmel bir yerdi. Sadece burası geldiğinde bir ormanı gezebiliyorsun. Hani ormanda arkadaşlarına bir muhabbet, sohbet edebilirsin. Onun dışında yemek yiyebilirsin. Başka herhangi bir şey yok.
Bu arada şunu ekleyeyim. Offroad yolu ne diye geçiyordu orası?
Offroad yolu.
Offroad yolu, offroad alanı denilen yol. Ben eve giderken daha böyle kötü yollardan geçiyorum. Ha, dümdüz bir yol yani. Lastik falan var. Üstünden geçiyorsun arabayla. Yani Nikon'un eski arabasıyla zaten oradan böyle sanki hiç hissetmeden geçersin.
Yani aynen çok bir matah bir olayı yok buranın.
Öyle bir yol.
Aynı zamanda hayvanlara da kötü. Yani bakımsızlar.
Zaten kemer bu. Aynen. Hayvanlar biraz bakımsızdı.
Herkül gel oğlum. Herkül.
Zaten şikayetler de onun üstüne gelmiş.
Herkül gel.
Bir de bir şeyden bahsedeceğim. Eğer hani burası da Kemerburgaz Maslak tarafında bir yer. Böyle bir yere gidecekseniz şeyi öneriyorum. Polonezköy Zoo'yu öneririm. Gerçekten dolu dolu yaşarsınız. Oranın giriş ücreti vardı. Fakat buranın giriş ücreti yoktu. Herhangi bir giriş ücreti vermedik. Belki geç olduğundan dolayı da vermemiş olabiliriz.
Sanmıyorum.
Bir tek otoparkı var galiba. Otopark parası burada.
Otoparka ücret veriyorsun.
Onu da kapının önüne bırakabiliyorsun araçlarını.
Ama Polonezköy Zoo'da otoparka para vermiyorduk.
Yani.
Girişe para veriyorduk. Aşağı yukarı aynı.
İspark sanırım ama burası.
Değişik olabilirdi o.
Buraya Ghost'la gelseydik o toypoodle hala kafesindeydi.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Daha farklı yerlere gitmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Her zaman dediğim gibi DM'den yine yazabilirsiniz. Hepinize cevap veriyorum. Yorumlarda da cevap veriyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Çak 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 çak.
Memesini emiyor. Çaklat. Memesi.
Pardon, kapatıyorum burayı.
Memesini emiyor ama. Kavga ediyorlar onlar.
Herkül kafana işiyordu.